Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hayır, gördüklerinize yemin ederim, görmediklerinize de.
Dünya, her noktasında milyonlarca çeşit canlıya ev sahipliği yapan, özel olarak yaratılmış bir gezegen. Diğer gezegenlerden farkı her yönüyle dikkat çekiyor. Masmavi gökyüzü, yemyeşil ormanlar, uçsuz bucaksız vadiler, engin denizler, tatlı su kaynakları, havanın ısısı, güneşin dünyamıza olan uzaklığı, atmosferin basıncı, dünyanın eğikliği, içindeki oksijen miktarı, denizler, karalar, her şey tam bizim ihtiyacımız olan şekilde yaratılmış. Dünyanın farkı sadece görünen özelliklerinde değil, aynı zamanda görünmeyen özelliklerinde de saklı. Örneğin dünyanın merkezindeki sıcak çekirdeğinin yapısı da yaşam için gerekli özellikler listesinde önemli bir yere sahip. Nasıl mı? Birlikte izleyelim.
Dünyanın çekirdeği yaşam için gerekli. Dünyanın merkezi inanılmaz sıcak ve hiçbir canlının yaşamasına olanak vermeyecek kadar basınçlı olmasına rağmen dünyadaki yaşam için çok önemlidir. Dünyanın çekirdeği, gezegenimizin çalışması için gereken devasa ve şiddetli bir jeneratörü andırır. Dünya, farklı madde tabakalarından oluşmuştur. Dış yüzeyde onlarca kilometre kalınlıkta bir taş tabakası vardır. İkinci tabakadaysa dünya içinin en kalın kısmı, yaklaşık iki bin dokuz yüz kilometrelik macunumsu kayadan oluşan çekirdek kabuğu. Bu kabuğun altındaki iç çekirdekse neredeyse ay ile aynı boyda ve iki kısımdan oluşuyor. Sıvı metalden oluşan dış çekirdek ve katı metalden oluşan iç çekirdek. Dış çekirdeğin kalınlığı iki bin üç yüz kilometre. Merkeze yaklaştıkça sıcaklık daha da artar ve beş bin santigrat derece ile altı bin santigrat derece arasında bir değere ulaşır. Dünya yüzeyinde katı maddeler olarak bildiğimiz nikel ve demir burada sıvı haldedir. Aşağı doğru inildikçe sadece sıcaklık değil, manyetik çekim gücü de yeryüzüne göre elli kat artmıştır. Sıvı demir ve nikel bu manyetik etki ve ısıyla dönüş hareketleri yaparlar. Binlerce kilometre altımızda kaynayan ve dev dalgalar şeklinde dönen bu çekirdek olağanüstü miktarda manyetik enerji oluşturur. Dünyadan uzaya kadar uzanan bu manyetik dalgalar gezegeni görünmez bir koruma kalkanı gibi örter. Bizimle uzaydaki ölümcül radyasyon arasındaki tek şey bu görünmez kalkandır.
Atmosferin dışına kadar uzanan bu alan sayesinde dünya, uzaydan gelebilecek olan tehlikelere karşı korunmuş olur. Dünyanın on binlerce kilometre uzağında manyetik halkalar çizen Van Allen kuşakları sayesinde öldürücü kozmik ışınlar dünyanın etrafındaki bu koruyucu kalkanı geçemezler.
Uzay boşluğunda bulunan radyasyon ve güneşin zararlı mikro parçacıkları dünyanın manyetik alanını oluşturan koruyucu kalkana çarpar ve daha yeryüzüne ulaşmadan yok olur. Eğer bu manyetik alan olmasaydı dünya sürekli olarak radyasyona maruz kalacaktı ve yaşam mümkün olmayacaktı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık. Onlar ise bunun ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Enbiya suresi otuz ikinci ayette dikkat çekildiği gibi gökyüzü Allah tarafından özel olarak korunmuştur. Uzaydaki tehlikelerle, zararlı ışınlarla muhatap olmayız. Allah insanların yaşamı için gerekli şartları ve tüm detayları bir arada yaratmıştır.